Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine Free Fire Türkiye'de ilk olan bir içerikle karşınızdayım. Bunun üzerine yemin içebilirim ki ne bu içeriği benim haricimde başka çeken bir içerik üreticisi yoktur. Tabi arkadaşlar sizler de bu içeriğe oldukça yoğun bir ilgi gösterirseniz eğer bunu da diğer serverlarla ilgili videoda çekeceğim. Hatta beklediğim ilgiyi yakalarsa eğer bunun için toplular kısmında bir anket oluştururum. Bir sonraki videoda ise Avrupa serverıyla hangi server'ı karşılaştırırım diye sizlere soracağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bizim server'ın ayrıcalıklarına gelecek olursak eğer. Şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, bu bir F F altına alabildiğimiz bir kutu ve içerisinden ise elli elmas çıkarma şansımız var. Arkadaşlar bu sadece bizim server'ın, sadece Avrupa server'ında olan bir özellik. Yine ise onun haricinde şöyle mağaza tarafına girdiğimizde arkadaşlar, moda tarafında yine alabileceğimiz kıyafetlerimiz var. Bak mesela altınla şu tarzda kıyafetleri alabiliyorsun. Yine ise aynı şekilde koleksiyon tarafında da ise sırt çantası, loot sandığı, sörf tahtası ya da araç deseni gibi eşyaları da yine altın karşı alabiliyorsun. Mesela buradaki bir, iki, üç, dört tane araç desenini bizim serverda altınla alabiliyorsun. Tabi dediğim gibi arkadaşlar, diğer serverlarda bizim bu serverda olduğu gibi eşyalar yoktur ama yine ise onlarda da birbirinden farklı ayrıcalıklar var. Ve ben bugünkü videom içerisinde ise içerisindeki ödüllere gerçekten şaşırmış olduğum bir server, yani Vietnam serverını bugün sizlerle beraber bir göz atacağız. Şimdi ise isterseniz videoyu daha fazla uzatmadan Vietnam serverına geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Vietnam serverına geçmiş bulunmaktayım. Bu benim Vietnam serverındaki hesabım. Şimdi arkadaşlar öncelikle size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu silah bugün gelmiş. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu silah deseni ise Vietnam serverına bugün geldi. Yani bu videoyu çektiğim tarihte yeni geldi. Zaten şu anda görüyorsunuz. Kalan süresi otuz gün. Şimdi arkadaşlar onun haricinde ise mesela burada Boyah Fest'te oldukça farklı bir etkinliğe gelmiş. Bu tarzda bir solmuş çarka getirmişler. Ve fiyat olaraktan da yine gayet uygun bir fiyata çıkıyor. Çevirme, çevirme miktarınıza göre yine Boyah Pass'in fiyatıyla eşdeğer şekilde oluyor. Aynı şekilde ise burada ekstradan da beş seviyeye kadar da yükseltebiliyorsunuz. Boyah Pass'iniz sonda çıksa bile. Yani bu Groza'nın gerçekten bu server'a gelmesini hiç planlamıyordum. Çünkü arkadaşlar birçok server'a dediğim gibi şu anda bize gelmiş olan silah otomatı geldi. Ve Vietnam server'da diğer serverlardan farklı bir server olduğu için buraya bir Groza getirmişler. Aynı şekilde ise altın otomatında ise bu tarzda kırmızı bir tane kıyafetimiz var. Tabi arkadaşlar bunun yanı sıra ise burada bir, bir adet de V S S silah deseni veriyorsa hasar iki özellikle. Yine ise arkadaşlar elmas otomatının içerisine bakacak olursak eğer Kız kıyafetiyle beraber bu tarzda bir erkek kıyafeti de veriyor içerisinde. Yine ise iki tane ifade, yine birbirinden farklı kıyafet kostümleri de yine bu hesap içerisinde, bu server içerisinde mevcut. Veya silah kutuları da yine bu server içerisinde çıkartabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, gerçekten Vietnam serverı bizim server'a göre kat be kat daha farklı. Zaten şu an için size fazla bir şey göstermedim. Asıl yeri ise şu sandıklar tarafında göstereceğim. Arkadaşlar şu anda bu kıyafet bize gelmedi. Yüksek ihtimalle bunun bir solmuş çarka ya da mistik mağaza gibi etkinliğe gelinmesi planlanıyor. Ama Vietnam server'ın arkadaşlar bu tarzda bir etkinliğe gelmiş. Kutusu on dokuz elmastan başlıyor. Ve arkadaşlar kutuyu satın aldıktan sonra kıyafeti çıkaramasanız bile buradan parçaları çıkartabiliyorsunuz. Ve takas ettiğimizde ise yüz dokuz elmasa erkek, doksan dokuz elmasa ise kız kostümünü takas edebiliyorsunuz. Aynı şekilde ise bu diğer kıyafetler için de geçerli. Aynı şekilde ise yine şöyle bakacak olursak eğer arkadaşlar, burada bir adet de ifade kutumuz var. İçerisinde toplamında iki adet ifade, bir takım ifadesi, kıyafet, tişört gibi birbirinden farklı eşyalarımız var. Zaten bakacak olursak eğer altmış dokuz parçaya da ifadeleri, yirmi dokuz parçaya ise tişörtleri dört takas edebiliyorsunuz. Ama gerçekten bu server içerisinde şaşıracağınız size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. dokuz elmasa katana kutusu alabiliyorsunuz. Hatta bak şöyle bir şey yapalım. doksan dokuz kutu alabiliyoruz. Ve ortalama sekiz yüz doksan bir elmasa. Arkadaşlar buradaki toplamında on tane katana var. Ve bu on tane katanadan da istediğinizi çıkartabilirsiniz. Ve ekstradan parça alıp yine buradan da istediğiniz katana desenini takas edebilirsiniz. Gerçekten oldukça güzel bir etkinlik. Bu şekilde ise yine bu gardiyan duvarları içinde geçerli. Yani toplamında on adet gardiyan duvarı, yine ise parçaları toplayaraktan yine buradan da istediğiniz gardiyan duvarını takas edebileceksiniz. Tabi ise bunun haricinde eski otellerin de kutular yine bu server içerisinde mevcut. Mesela arkadaşlar bu otelinin ilk otele kıyafeti olan Dino arkadaşlar. Bak mesela bu yedi artı üçü, Yeşil Dino, Kod Dino, Diwali Dino gibi yine birbirinden farklı Dino kıyafetleri var. Zaten arkadaşlar kıyafetlerinde takas miktarını şu anda görüyorsunuz. Aynı şekilde ise yine burada eski otellerden de kıyafetlerimiz mevcut. İçinde yedi artı üçünden tutun bir artı üçüne kadar var. Baraktan da takas ettiğinizde yine istediğiniz kıyafeti takaslayabiliyorsunuz. Burada bizi melek pantolonu karşılıyor. Gerçekten biliyorum birçok arkadaşımız bunu beklemiyordu. Arkadaşlar burada takas işlemi yoktur ama her bir kutusu yirmi beş elmas. Örnek vermek gerekirse içerisinde mavi meleğin erkeğiyle kızı var. Mesela örnek vermek gerekirse arkadaşlar yirmi kutuyu beş yüz elmasa alıyorsunuz.
Yani yirmi kutu içerisinden çıkmasa bile buradan istediğiniz şekilde melek pantolonunu süreli şekilde de kullanabilirsiniz yani. Gerçekten bu serverda birçok konuda kullanıcısını düşünen bir server. Mesela arkadaşlar sihirli küpte bu tarzda bir avuk silah desenimiz var. Yine ise bu tarzda birbirinden farklı kıyafetlerimiz bu server içerisinde mevcut. Zaten arkadaşlar her server'ın sihirli küpü birbirinden farklı. Mesela her nasıl ki bizkinde şu anda üç kıyafet üç de silah deseni varsa eğer, diğer serverlarda yine birbirinden farklı kıyafetleri var. Evet, şimdi gelelim F F jetonuna. F F jetonu biriktirdiğinizde arkadaşlar bizdeki altın otomata gelmiş olan kıyafet burada F F jetonuyla takas edebiliyorsunuz. Aynı şekilde ise burada bize sihirli küpe getirmişti zamanda bu kıyafeti. Yine ise buradan da F F jetonuyla takas yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim bir kıyafetimize daha arkadaşlar. Bu kıyafet bize bir solmuş çarka gelmişti ve ben bu kıyafetin şu sakallı çok hoşuma gidiyordu. Ve yine ise burada her bir kostüm parçasını elli F F jetonuna takas edebiliyorsunuz. M P beşimiz var, bir famasımız var arkadaşlar. elli F F jetonuna bu tarzda bir kız kostümü, Scar deseni. Yine şöyle aşağı doğru indiğimizde ise dört yüz parçaya bu tarzda bir kız kostümü takas edebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar burada otuz elmas yüz tane klan jetonu karşılığında bir tane oda kartı alabiliyorsunuz. Yine ise içerisinde elmas otomatı, silah otomatı ve otel fişleri de mevcut. Biliyorsunuz bizden silah otomatını kaldırdılar. Şu anda sadece elmas otomatı var. üç otomatında fişleri mevcut. üç yüz klan jetonu artı yüz elmasa bu tarzda kıyafet alabiliyorsunuz. Yine ise burada cüzi miktarda silah kutularını da alabiliyorsunuz. üç elmasa ve yirmi beş klan jetonuna bu tarzda bir kıyafet kutularını alabiliyorsunuz. Bak mesela şu maske birçok troll arkadaşımızın severek kullanacağı bir maske aslında. Yine ise burada da bu tarzda bir boydan kostüm, kostüm ve erkek kostümü var. Ve arkadaşlar bu server'ın da klan jetonuyla alabileceğimiz ödülleri bu şekildeydi. Yine ise size şöyle günlük özel tekliflerde de bir şeyler göstermek istiyorum. Bak mesela arkadaşlar buradaki kıyafetler kesinlikle ama kesinlikle bizim server'a böyle etkinliklere gelmez. Yine dediğim gibi bu Vietnam server'ının kullanıcılara karşı göstermiş olduğu ayrıcalıklar. Peki arkadaşlar Vietnam server'ını sizler nasıl buldunuz? Bu konu hakkında olan düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazın. Peki bundan sonra hangi server'ı bizim server'la karşılaştıralım? Onu da ise yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.